Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yine kanalın en sevdiğiniz serilerinden olan kısa korku filmlerinden birini izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk filmimiz bir korku animasyon filmi arkadaşlar. Sonrasında da gerçek hayatta çekilmiş bir korku filmini izleyeceğiz. Bakalım bu animasyonumuzda neler oluyor. Bir abimiz yolculuk yaparken bir lavaboya denk geldi. Bir tuvalete denk geldi. Bayağı da her yere ağrımış. Ha, bu güvenlik bir abimiz galiba. Buranın anahtarı kendisinde var. Ama açık olduğu yazıyor. Anahtar takmana gerek var mı? Orası açılmıyor. Abi şu kulağını... Iy! Burnu da kıpkırmızı olmuş soğuktan. Ne oldu? Aha, burası dolu yazıyor. Issız bir yerde bir tuvalet neden bu saatte dolu? Etrafta birileri var mı? Ondan başka kimse de yok gibi görünüyor. Ne olacak lan acaba, çok merak ettim şu an. Abi bir şey diyeceğim. Git yolun ortasına işe, yine de tuvalete girme. Uzaklaş buradan. Abi onu. Abi insan sesi olmadığının farkındasın. Uzasana şuradan. Aha, açık hale geldi. Açıldı kapı. Kim çıkacak? Kimse de çıkmıyor. Allah'ım çıldıracağım. <laughs> Kimse de çıkmıyor. Abi derin nefes almayla olacak iş değil bu. Yanlış bir şey yapıyorsun şu an. Girme. Allah. Yani gecenin bir yarısı altıma işeyecek de olsam böyle bir tuvalete gelmezdim. Çok ıssız, çok korkunç. Tabii hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Ama gelen ses neydi ve niye dolu yazıyordu? Demek ki biri vardı. Bir hayvan mıydı yoksa? Abi işini halletti mi? Ne oldu? Kesin bir hayvan var. Kesin. %1 milyon. Başka bir ihtimali yok. Abi klozetin suyu gereksiz bir şekilde artıyor.
Aha bir şey. Vallahi bir şey var. Küre çıktı. Ne küresi lan bu? Ne bu? Kendini gördü. Patladı. Baloncukmuş lan. Bildiğimiz baloncuk. Abi burada tuhaf şeyler oluyor. Uzaklaşsan mı artık? Yani en mantıklı olanı yaptın şu an. Arabayı da ne güzel kullanıyor. Bravo bak. En mantıklı olanı yaptın uzaklaşarak yani. Daha erken uzaklaşman gerekiyordu bence. Bak hala ses geliyor. Hop bak geri dolu haline geldi. Muhteşem. Bu arada izlediğim en güzel animasyonlu korku filmlerimden biriydi. Bravo, güzeldi. Evet, diğer kısa korku filmimize geçtik. Bir ablamız bu gece seni arayabilir miyim özledim diye bir mesaj aldı. Muhtemelen sevgilisi. Bu gece olmaz, bitirmem gereken bir rapor var dedi ablamız da. Özür dilerim dedi, okey. Abla bu arada çok telaşlı bir şekilde yapmıyor mu sizce de? Uykusu da geldi. Islık çalmayın, şeytanları başımıza toplayacaksınız ya. O ne lan? Abla galiba ölüm vaktin gelmiş olabilir. Sessiz bölge. Ulan adam sessiz bölge yazıyor, biraz saygın olsun be. Ben rahatsız oldum şu an. Şu an ben rahatsız oldum ya. Arkadaşlar birazdan kötü şeyler olabilir. O yüzden şöyle kolonyalarımı ikram edeyim şöyle. Kolonyanızı alın.
For God's sake, will you be quiet?
Oo. Ne oluyor? Çok agresif. Çok agresif. Biraz sakinleşebilir miyiz lütfen? Abla bu herifin tipinde meymenet yok. Uzaklaşman gerekiyor aynen.
Next station is Bates Hill.
Bir şey diyeceğim. Kimse de yok, fark ettiniz mi? İstasyonda da kimse yok. Devam et abla, devam et. Süper. En doğru olanı yapıyorsun. Aynen öyle. Ya bu metrodan falan inince de böyle bir... Bak yine Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Abla topukla direkt. Direkt topukla. Biber gazın var mı yanında?
Ya ne oğlum bak her şey üst üste geliyor şu an he. Yetkili birisi yok. Arkadan da bir ses geliyor. Aa, kadın gidiyor. Abla bir yardım et be. Kadın orada kaldı, bir yardım et be. Yetkiliden yardım isteyen sesi daha çok artmaya başladı. Koş koş, arkasından koş. Abla biraz acele etmen gerekiyor. Kadın gitti ya. Ha gayret. Kadın gitti ki. Oğlum bütün makineler yetkiliden yardım isteyin diyor. Kafayı yiyeceğim. Ne yapacak? Mantıklı. Mantıklı da. Bak ben yine gerilmeye başladım ya. Bak evde zaten tek başımayım. Telefon çalıyor. Telefon aşağıda kaldı. Allah Allah, telefonumu aldılar yemin ederim. Ya böyle bir zamanda ben kapalı bir yerde durmak yerine açık bir yerde dururum abi. Niye dışarı çıkmışken içeriye tekrar giriyorsun ki? Çık dışarıya. Dışarısı daha güvenlidir kapalı bir alandan. Metroda gördüğü şey bu. Yaratık. Kadını var ya sanki bir anda bir şey tutacakmış gibi hissediyorum ya. Bir anda bir şey saldıracakmış gibi. Abla o telefonu alma bence, hiç dokunma bile. Dokunduğun an başına bir şey gelecekmiş gibi hissettim. Daha önce izlemedim bu filmi. Bismillah de de öyle al. Ananı avradını senin. Ya şu sesi vermeyin. Slenderman değil mi? Ananı!
Ananı avradın. Çok rahatsız oldum şu an. Şu an çok rahatsız oldum. Bırak lan kadını. Oo. Arkadaşlar bu arada tekrar size şu anda bu uyarı geçmek istiyorum. Böyle çok kanlı ve böyle boynuna bıçak dayanmalı sahnelerde ekranı bulanıklaştıracağız. Blur koymamız gerekiyor çünkü topluluk kurallarına aykırı, bilginiz olsun. Hızlıca devam ediyorum. Oğlum bu şeydeki kadın değil mi o kovalamaya çalıştığımız metrodaki kadın? Ana, o kadını da öldürmüş. Allahu Ekber, Allah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyeceksin, öyle can vereceksin. Ananı avradını. Ne yapıyorsun? Zevk mi alıyorsun bunu yapmaktan? Allah belanı. Arkadaşlar çok kötü sahneler siz göremiyorsunuz şu an. Aa, rüya mıydı? Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Oh. Rüyaymış lan. O kadar boşuna şey yaptık. Telaş yaptık. Telefon çalıyor. Kim? Adam. Bu akşam seni arayabilir miyim? Özledim. Abi bu senaryonun başıydı bak bu. Yok yok. Boşver, cevap yazma uyu. Cevap yazma uyu. Olur dedi bu sefer. Yine aynı sesler var. Hayır aynı şey.
The next station is Bates Hill.
Aynı şey hayır. Aynı şeyi yaşamak istemiyoruz. Aa bu abla. Az önce öldürdükleri abla. Abla bir dursana, sana bir şey sormamız lazım. Dur. Evet o kadınsın sen. Ya. Abla bir bak be. Ne egolu bir kadınmışsın, bir cevap ver, bir şey diyoruz ya. Polisi mi arıyor? Ananı bak yine başladık. Yine. Hayır. Hayır. Hayır vallahi olmasın lütfen. Allah'ım lütfen bitsin film burada. Allah'ım lütfen bitsin. Uyudu, uyudu, uyudu. Bitsin, bitsin. Film bitsin burada. Film bitsin burada. Hayır abla geldi gene. Allah aynanın yansımasına bak. Evet arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Daha çok ne tarz videolar istediğinizde yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.